Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Herkese iyi günler dilerim. Bugünkü videoda biraz yaptığım güncellemelerden bahsedeceğim. Oyunumuzu başlattım. Burada yaptığım ilk güncelleme yeni bir katil tasarımımız var. Daha doğrusu daha tam tasarlama yapmadım tabii ki. Ama yapacağım. İlk şöyle katilden kaçalım. Ben tek başıma denediğim için tabii katil sürekli bizi darlıyor. Gördüğünüz üzere tavanda gezen bir tane yaratığımız var artık. Bu yaratık aslında şey düşünüyorum. Ee, normal yerde gezen mavi yaratık da şey, sizi takip ediyor, işte siz baktığınızda duruyor. Bu yukarıda gezen bunun biraz daha farklı versiyonu olacak ve yerde gezenin mekaniklerini değiştireceğiz. Yani şu karşımda şu an gördüğünüz biraz uzakta ama bu, bu karakterin şeyini biraz değiştirmeyi düşünüyorum. Bu karakter daha çok böyle sizi takip edecek, sizin hızınızı falan oyun genelinde düşürmeye odaklayacak. Ne bileyim işte mesela yirmi ile gidiyorsanız ki buna bir kere yakalandığınızda hızınız kalıcı olarak oyun içinde on sekize düşecek, on altıya düşecek, on beşe düşecek. Böyle sıra sıra düşürecek. Buna yakalanmamak için bir skill koymayı düşünüyorum. Bu skill de işte buna belli bir süre tuttuğunuzda e, ya da skill mi olur artık, fener tarzı bir şey olmaz büyük ihtimalle, skill diye düşünüyorum. Çünkü her zaman direkt silmenizi istemiyorum. Yani biraz zorluk olması açısından. Buna yakalandığınızda hızınızı düşürecek falan, oyun genelinde etki edecek, sizi çok zorlayacak mekanikler yapacak. Ee, sizin oyununuzda daha darlamaya yönelik olacak. Yukarıdaki karakterimiz ise aslında katilin bir nevi yeni bir, nasıl desem, yeni bir skill'i gibi düşünün. Yerde gezen karakter de aynı şekilde bir skill olarak düşünün. O spawn ediliyor. Ama bu yukarıdaki karakterimiz hiçbir zaman spawn edilmeyecek. Yani bu sürekli oyunda aktif olarak kalacak. Şu an tasarım olarak böyle geçici süreliğine hani diye benzer uğraşmadım, yani üst düzey. Hızlı bir şekilde yaptım. Bu sizi gittiğiniz yerlere kovalıyor. Şu an şey mekaniğini daha eklemedim. Normalde bu siz böyle bakarken, yani baktığınızda zaten yere bakarken çok fazla gözükmeyecek bu karakter. Anlaşılması biraz güç yani mesela böyle gezerken. Tavana da arada bakmanız gerekecek. Köşeye sıkıştık.
Şöyle çekelim. E bu karakter katilin gözü gibi olacak bir nevi. Siz şimdi şöyle düşünüyorum. Single oynarken, tek kişi oynarken yani bu iki karakter de şu an beni darladığına bakmayın. Normalde bunlar darlamayacak e, sizi. Darlamamasını planlıyorum yani. E, multiplayer'da da şöyle olacak. Mesela bu katil işte sizi her yerde takip ediyorken, yani birini takip ediyorken bu diğer iki karakterimiz de diğer iki arkadaşınız, işte dört kişiyseniz üçünü tuta, tutmaya yönelik oyunu hareket edecekler. E, bu katil de sizi görecek. Gördüğünde katile haber verecek. Yani katil bir nevi sizin yerinizi, pozisyonunuzdan haberdar olacak. Katilin teleport skill'i var. E, teleport olabiliyor. Onun, ondan dolayı sizin nerede olduğunuzu bilmesini istemeyeceksiniz. Bunu yapmak için de işte büyük ihtimal şey mekaniği koyacağım. E, bu tavanda çok belli olan bir karakter değil. Hani sizi takip ediyor ama çok göremeyebilirsiniz yerde işte bir şeylerle etkileşime girerken falan. Bunu görmek için de e, siz ona baktığınızda diğer karakter gibi düşünün. Yani diğer karaktere baktığınızda duruyor olduğu yerde mesela. Bu da siz ona baktığınızda uzaklaşacak direkt koşarak. Başka bir yere gidecek. Yakınında karakter, yeni bir karakter varsa o karakteri bulacak, ona yönelecek. Yani her zaman sizi kovalamayacak. Ee, bunu gördüğünüzde olabildiğince hızlı buna bakmanız gerekecek. Eğer bakmazsanız sizin katil, e, eğer boşta kimseyi kovalamıyorsa ya da bir arkadaşınızı öldürdü boşta daha. Mesela bu sizi görüyorsa direkt sizin yakın bir yerinize ışınlanıp sizi gafil avlayabilecekler. Evet, dediğim gibi burada bunun mekaniği de biraz daha böyle oyunda size kalıcı kötü özellikler vermek için o özellikler vermek için nasıl denir ona? İşte hızınızı düşürecek. Ne bileyim fener, belki fener parlaklığı düşürebilir. Bunun için de skill'lerinizi kullanıp bunu yok edeceksiniz. Ee, geldikçe falan filan. Öyle düşünüyorum şimdilik. Onun dışında şu anlık başka bir şeyimiz yok. Aslında var. Şu var. İlki feneri biraz şey yaptım. Arkadaşımızın önerisi üzerine kıstım. Fener artık o kadar çok fazla etraf aydınlatmıyor. Yakında aydınlatıyor ama uzakta çok aydınlatmıyor. Bir de şöyle bir dash skill'ine efekt ekledim. Şöyle düz bir koridorda göstereyim. Mesela dash'e attım. Arkada böyle bir skill efekti bırakıyor. Ekranınızda da köşelerde böyle mavi tırak bir şey oluşturuyor. Bu multiplayer'de gözüküyor. Herkes dash attığını anlayabileceksiniz artık. O yönden İyi olduğunu düşünüyorum. Bu katil de artık e, sizi ittiriyordu eskiden. Bazı map'ten düşürme ihtimali oluyordu. Koridorun dışına itebiliyordu collider çarp- çarpışmasından dolayı. Artık onu da düzelttim denebilir. E, şu anki mekaniklerimiz bu şekilde. Dash'i bir daha göstereyim. Burada da şöyle attım. Böyle arkada dönen bir şey bırakıyor. Belli bir sürede kayboluyor. Katil böyle kombolayabiliyor tabii ki. E, şimdiki güncellemelerimiz bu şekilde. Bu ara hızlı hızlı güncelleyip yeni şeyler yapıp yeni videolar çekmek istiyorum. E, Bu video hafta sonu işim olduğundan dolayı biraz daha hızlı çekildi. Yani hızlı çekmem gerekiyor. Hafta sonu iki gün doluyum çünkü. Vaktim olmayacak. O yüzden şimdiden çekip sizlere bir bildiri tarzında paylaşmak istiyorum. Normalde katilin, yukarıda tavanda gezen katilin de, daha doğrusu katil değil gözcü. O biraz daha gözcü olacak. Ee, onu tam yaptığım haliyle göstermek isterdim. Daha tasarımı falan da yapılacak. Belki tasarımını direkt bir video halinde çekebilirim. Yani sıfırdan modellerken nasıl tasarladım. Zaten onda çok böyle tasarımsal, animasyonsal bir şey yok. Bir tek animasyonu var. Yani öyle I'm Shine bir animasyonu yok. Onu da zaten dediğim gibi daha önce Mixamo'dan alıyorum animasyonları. Onun dışında dediğim gibi tam halini çekmek isterdim video olarak ama şu anki geliştirdiğim, yeni düzenlediğim şeyleri göstermek için önceden bilgilendirme yapıyorum. Hafta sonu işim olduğu için. Bir sonraki hafta video büyük ihtimal ya salı ya çarşamba gelir. Ee, belki biraz daha geç de gelebilir. Çünkü hafta sonu de hiç çalışmayacağım neredeyse oyun üzerine. Ee, üniversitede işlerim var. O yüzden. Haftaya katili bitiririz büyük ihtimalle. Yavaş yavaş bu kalan odaların eşyalarını tasarlamaya başlayacağız. Ama ondan öncelikle bu tavanda gezen gözcümüzü tasarımını tam haliyle bir şekillendirmek istiyorum. Böyle gerici, korkutucu, çok belli olmayan ama işte gözleri parlasın, sizi gördüğünüzde ürkütebilecek bir karakter yapmayı planlıyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Yani geliştirmelerim şimdilik bu kadar, anlatacaklarım da bu kadar.
Steam'den istek sitesine oyunumuzu ekleyebilirsiniz. Luxury adıyla aratırsanız sayfamız çıkıyor. Onun dışında video beğenip like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz yeni gelen arkadaşlar için. Önerileriniz varsa bu tavanda gezen, yerde gezen karakter için şu ya şöyle bir şey olsa güzel durur dediğiniz önerileriniz varsa bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.